Şimdi bu dersimizde uygulamamıza bir admin modülü ekleyeceğiz. Ancak bunun öncesinde modül ile alakalı olarak bildiklerimizi bir gözden geçirelim. Şimdi uygulamamıza bir tane app modülümüz var uygulamamızda ve app modül içerisinde aslında bizim bütün bileşenlerimiz var oluyor ve uygulamayı da bir browser üzerine aktarıyoruz ve uygulamayı kullanabiliyoruz. Şimdi uygulama çok fazla gelişse bile, bir sürü özellik eklesek bile bütün özelliklerin hepsini app modül içerisinde ele alabiliriz. Ancak uygulama büyüdüğü zaman birçok sıkıntıya neden olur. Örneğin bir admin ile alakalı işlemleri ayrı bir modül içerisinde ya da orderlarla, siparişlerle alakalı işlemleri ayrı bir modül içerisinde ele almış olsak işlerimiz çok daha kolay olur. Zaten bir önceki dersimizi hatırlarsanız app modül içerisinde, hatta app modül TS dosyası içerisinde hazırlamış olduğumuz route linklerini biz app modül içerisinden aldık ve ayrı bir routing modül oluşturduk ve bu modül içerisinden artık route linklerini yönetiyoruz ve bir ölçüde app modülün işini biraz azaltmış olduk. Aynen buradaki mantıkla app modül içerisinde örneğin yönetici sayfalarıyla alakalı işlemlerimizi yapmaktansa bu işlemlerin aynısını gelip bir admin modül içerisinde yapabiliriz. Ve admin modülü gene app modül içerisine dahil edip gene uygulama çıktısını browser üzerine gönderebiliriz. Ancak burada admin modül içerisinde ekleyecek olduğum örneğin komponentler ya da başka bileşenler, bunların hepsi app modül içerisinde değil de direkt admin modül içerisinde yapılacak. Yani komponentleri de biz artık admin modül içerisinde ekleyeceğiz. App modülle bir alakası olmayacak. Ancak admin modülü gidip app modül içerisine aynen routing modülü nasıl dahil ettiysek admin modülü de app modül içerisine dahil edeceğiz ve app modülle tek bağlantımız bu açıdan olacak. Ya da gidip sipariş işlemlerini ayrı bir modül içerisine alıp gene bu modülü istediğimiz zaman gidip app modül içerisine dahil edip browser'a gönderebiliriz. Çünkü uygulamanın çıktısı, yani browser'a gönderme işlemi app modül içerisinde ele alınan bir durum. Peki bu açıdan baktığımızda app modülümüzün işleri bir hayli azalacak. Peki şimdi uygulama bir admin modülü ekleyelim. Gördüğünüz gibi app modülün komponentleri ve app modülün tanımlamaları ise app modül içerisinde yapılıyor. App modül içerisinde app modüle dahil olan komponentler neler? Ya da dışarıdan aldığımız modüller neler? Ya da kullandığımız servisler provider kısmında ve bu modülün, yani app modülün çalıştırılabilir komponenti ise app komponent olarak işaretlendi. Ve gidip uygulamanın içerisindeki main.ts dosyasına geldiğimizde uygulama çalıştığı anda browser'a gönderilecek olan modül ise app modül. Yani paketleyip en son dışarıya açtığımız modül app modül. Peki aynen buradaki mantığı biz ayrı bir modül içerisine alacağız. Yani ayrı bir admin modül içerisinde de yine komponentler olacak ya da aynen app modül içerisinde yaptığımız gibi, import kısmına yaptığımız gibi örneğin Angular içerisinden gelen modüllerin dahil edildiği bir durum söz konusu olacak. Şimdi yeni bir tane modül oluşturmak için Gelip ng generate modülün ms, bunu yazıyoruz ve daha sonra modül ismi admin olsun ve admin dedikten sonra tire tire routing diyelim ve admin modül içerisine ayrıca bir de routing modül eklensin. Aynen app modül içerisine eklediğimiz app routing modül gibi bu modülün de link işlerini, bu admin modülün de routing işlemlerini ayrı bir sayfa içerisinde yapalım. Zaten hatırlarsınız ki uygulama oluştururken en başta bize modül ayarları eklensin mi diye soruyordu. Biz bu zamana kadar hep hayır dedik. Ancak tabi bunu CLI aracılığıyla yapsak işlerimiz çok daha kolay olur. Sonuçta routing'in ayrı bir sayfada nasıl oluşturulacağını artık biliyoruz. Peki OK diyelim. Evet, bakın app klasör içerisine bir tane klasör geldi ve klasöre baktığımızda bakın app routing modülümüz burada mevcut. Linklerimizi artık buradaki dizi içerisine ekleyebiliriz ve burada dikkat etmeniz gereken for child olması. Çünkü admin modül root modülümüz değil. Buna feature modül deniyor. Yani ana modüle dışarıdan dahil ettiğimiz modüller. Dolayısıyla buradaki for root olan metot, hatırlarsınız ki for root root modülü için geçerliydi. Burada for child'ı kullanıyorsunuz. Tek fark bu. Geri kalan işlemlerimiz tamamen aynı. Peki admin modüle bakalım. Aynen app modül dosyası gibi admin modülünde ayrı bir modül dosyası var. Çünkü bu modül içerisinde dediğimiz gibi eklediğimiz komponentlerin declaration kısmına gelmesi gerekiyor. Ya da import kısmında common modülün olması gerekiyor. Örneğin ngIf, ngFor gibi temel komutları kullanabileceğimiz modülü Angular Common içerisinden alıyoruz. Ve ayrıca admin modülün içerisinde de admin routing modülü de ekledik. Bunu da import kısmına alıyoruz. Aynen app komponentleri zaten aynı işlemleri yapıyoruz. Peki şimdi bu dosya içerisine de gelelim. Birkaç tane komponent ekleyelim. Peki ng generate komponentin C'si ve admin klasörü altına bir tane admin isminde bir komponent ekleyelim. Direkt admin klasörü altına gelsin komponentimiz. Peki komponentimiz geldi. Komponente baktığımızda, daha doğrusu admin modüle baktığımızda admin modül içerisinde bakın declaration kısmına admin komponentimiz geldi. Yani artık burada eklediğimiz komponent app komponentin bir öğesi değil. Şu anda admin komponentin bir öğesi. Çünkü admin modül içerisinde tanımlanan bir komponent declaration'ı burada görüyoruz. Peki aynı şekilde birkaç komponent daha ekleyelim. Gelip ng altına örneğin admin tire products diyelim. Ya da aynı şekilde admin tire categories.
Evet, bütün komponentlerimiz geldi ve admin modül içerisinde de declaration kısmında bu komponentlerin tanımlamaları yapıldı. Peki şimdi gelelim admin komponent. Admin komponenti burada bir H3 etiketine sahip olsun. Örneğin admin panel diyelim ve burada da bir router outlet oluşturalım. Gene aynı mantık. Admin paneli bizim için localhost/admin için bir ana sayfa niteliğinde olacak ve altta da linklerimizi ekleyeceğiz ve linkler altında da router outlet kısmında seçtiğimiz komponentin içerisi gösterecek. Peki gelip birkaç tane route ekleyelim. Kullanıcı path olarak şuradan parantezlerimi açalım. Ve buradan kullanıcı path olarak gelip admin girdiği zaman, yani 4200/admin girdiği zaman açılacak olan komponent admin komponent. Ve localhost 4200 admin slash dediği zaman da burada alt komponentleri açtıralım kullanıcılara. Gelip yine burada bir dizi tanımlaması ve dizinin içerisinde bir obje tanımlaması. Peki burada gene boş bir link tanımlayalım. Yani admin'in altından devam edeceğiz. Dolayısıyla burada gene bir children diyeceğiz. Ve burada tanımladığımız path'ler ne olsun? Örneğin kullanıcı gelip products linki girerse bu durum açılacak komponent gelip admin products komponent olsun. Ya da path kısmına kullanıcı categories derse bu durumda komponenti categories komponent olsun. Tabi admin categories komponent desek daha iyi olurdu. Peki aşağıya doğru geldiğimizde zaten bunlar for child olarak belirtildi ve export da edildi. Ve export edildikten sonra zaten routing modülü de admin modül içerisine dahil edildi. Peki bu aşamaya kadar her şeyimiz hazır. Şimdi gelelim burada birkaç tane link oluşturalım. Gelip bir A etiketi ve href kısmını silelim. Buradan router link diyelim. Ve burada products diyeceğim. Çünkü admin linki altındayız ve admin altında da products diyelim. Eğer slash eklersek admin'i siler. Direkt ana root üzerinden products'ı çalıştırır. Burada da gelip products diyelim. Ve aynı şekilde gelip burada da categories diyelim. Peki admin modülümüz hazır. Şimdi admin modülü gelip app modülü içerisinde dahil etme aşamasına geldik. Buradan app modülü açıyoruz ve app modülün içerisinde gelip import kısmına, ancak routing'in alt üstüne, çünkü routing her zaman en altta olması lazım. Buraya gelip admin modülü buraya ekliyoruz. Import'u da direkt yukarıya gelsin. Şuraya alalım.
Ve app module içerisinde hazırlamış olduğumuz app component'teki HTML sayfasını açalım. Ve burada da en sona admin linkini ekleyelim. Gelip buradan admin diyelim. Ve şurayı da düzeltelim. Burayı da yanlış yazdık. Router link diyelim. Ve ayrıca şuraya da categories diyelim. Peki, uygulamaya baktığımızda ana sayfamız geldi. Buradan Products, User'lara geçiş yapıyoruz. Admin'e geçiş yapmak istediğimizde bakın linkimiz admin oldu ve burada da admin panel geldi. Hatırlarsınız, admin component içerisinde bunu yazdık ve altına da linkler ekledik. Örneğin Products'a tıkladığımızda bakın admin products geliyor ve altında da çalışan komponenti görüyoruz. Yani burada örneğin ürün listesini burada kullanıcının karşısına getirebiliriz ya da kategorisine tıkladığımız zaman bakın kategori listesini burada kullanıcının karşısına getirebiliriz ve alt komponentler oluşturarak da örneğin liste içerisindeki her bir ürünün detay bilgilerine ya da güncelleme işlemine ayrı bir komponent içerisinden de geçiş yapabiliriz. Burada önemli olan app komponentimiz var ve app komponent içerisine ayrı bir admin modül ekleyip admin modül içerisinde de ayrı admin ile alakalı komponentleri ekledik ve app modüle düşecek olan görevi bir hayli azalttık. Peki, uygulamaya bu amaçla bir tane admin modülü ekledik. Tabii ki buradaki asıl amacımız admin modüle her kullanıcı geçiş yapamayacak. Örneğin home, products ya da user'a normal kullanıcı yetkisinde olmadığı bir kullanıcı geçiş yapabilecek ancak admin modüle kullanıcı gitmek istediği anda burası tabii ki yasaklı bölge olması gerekiyor. Örneğin bir login işlemi yapılması gerekiyor ki admin modüle ulaşabilelim. Peki, bir sonraki dersimizde ise uygulamadaki herhangi bir bölümü nasıl kullanıcılardan gizleyeceğiz, nasıl erişime kapatacağız? Bunları guardlar aracılığı yapıyoruz. Bunları da bir sonraki dersimizde görelim.